Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videomuzdayız. Brawl Stars oynuyoruz. Şunu da alalım. Başka şey çıkalım şuradan. Arkadaşlar büyük kutudan dur. Dur, yanlış yere tıkladık. Buradan bak. Büyük kutudan bir dükkana gir. Arkadaşlar telefon beni girerken büyük kutudan bir bu çıktı.
Should have read the terms and conditions.
Bir de bu çıktı.
Hold on to your hats.
Arkadaşlar. Ama gerçekten bir de büyük kutudan 7 mi yaz? Yok, dur. Onu nereden çıkarmıştık? Burada mı? Burada mıydı? Nereden çıkarmıştık ya şu Penny'yi? Penny'yi bir tane yerden çıkardık işte. Arkadaşlar. Büyük kutudan 20 dur. Buradaki 27 var ya, 27. Büyük kutudan gösterdiğim bununla bu çıktı. Dün. O zaman video çekmemiştim. Savaş kutusundan da bu çıktı. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Sonra 30'da da 6 yazdı. Bir tanesinin aksesuarı geldi. Shelly'nin bu aksesuarı geldi. Adım hızlandırıcı. Çift hesaplaşma. Evet. Ya he. Penny ile oynuyoruz arkadaşlar. Şu an sıfır. Hiç oynamadım Penny ile. Bunu Penny'yi bugün çıkarmıştım. Şeymiş ya. Kör oğlum, göremiyorum. Dur. Bunun için bunu alayım.
Arkadaşlar bana da yavaş yavaş aksesuar çıkmaya başladı. Hadi. Yes. Yes, yes, yes. Birinci olduk. Evet. Ama şey vermiyor ya. Burada gerek. Kupa vermiyor ya. O yüzden bana gerek. Onu 70 30 30 kupa alınca şeyi alacağız. İsmini unuttum ya. İsmini unuttum. Neyse siz biliyorsunuzdur. Merhaba. Adam korktu. Ya bari alsaydım da Dynamike'a. Onu gidip alsaydım ben. Hayır, hayır. 2 saniye, 2 saniye. Ya. Ya abi ya 2 saniye. 2 saniyeydi gittik ya. Neyse olsun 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 olsun. Olsun ha. Olsun. Hemen ben ortadakileri alayım. Sen gelsene Darryl. Bay bay. Ben alacağım, hayır. Adamı keşke. Bunlar yok.
Alma lan, alma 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 alma. Lan alma diyorum, ben alayım ya. Gıcık. Şurada etmek istemiyorum. Neyse bari birinci olduk. Hadi Allah. Allah Allah Allah. Yapma. Yapma yapma yapma. Önceki sezondan bir şeyler kalmadı zaten. Ya. Yapmayın ya. Bu ne? Bunu takmıştık. Bununkini de taktık. Hemen geliyorum bir saniye arkadaşlar. Geldim. Bir şey su içip geldim de çabuk oldu. Biraz taştı çünkü su. Doldururken su taştı. Al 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 al. Alırız, alırız. Sanki kol kendi ikimizi alacak. Gelsene. Dırırı. Alırsın. Hadi. Merhaba. Gitme gitme. <laughs> Yes. Aldık. Yeah. Ve şimdi evet bir saniye. Şimdi yok. İyi, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Evet, 86 9 daha. Bence 4000 olacağız.
Evet. Ya daha 76'da ya. Yok 88. Daha var var. 14 tane alacağız. Hesaplamalarıma göre. Allah'ım ya. Bari kupa gitmesin. Biraz uzun, biraz da şey hızlı. Hızlısı da şey ya. Hızlandırıcı olan. Hızlı adım. Biraz hızlı. Aldık. Hızlı hızlı hızlı. Nasıl aldı beni o? Şu an ona şaşırdım var ya. İkimiz aynı anda gelirsek. Bu da benim yani. Bir sal. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Hey gibi oldu ama neyse. Ha? Şey versene. Evet. Son 9 birinci olursak 4000 kupa oluyoruz. Ve karakter geliyor. Eyvallah. Aldık zaten.
İyi, doğru da onu aldı. Bak bak bak. Orada şey var. Aldım. Şunu bununla öldüreyim. Ben tekte aldım. Niye sıktım ki? Tamam, şeyimizi bitirdik. Lan boşuna sıktın ya. Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Şuradan gözüküyor zaten. Ve birinci olduk. Ve adamı aldık. Yeni ne gelmiş? Bu mu? Bu mu? Bu mega kutu mu? Ya 23 ya. Ben nasıl alayım onu? Hiçbir şey alamıyorum. 23'e bir şey yok ki. Şu mega kutu, büyük kutu bile şey. 30. 7 tane elmas gerek. Çok sıcak arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir de şey yorumlara nerede yaşıyorsunuz, hangi şehirde yaşıyorsunuz yazın. Ben Ankara'da yaşıyorum. Kanalıma abone olun lütfen. Onu aksatmayın. Ha ha. Oha. Yuh. 5000. Sonra 6000'de 8 bit var. 8000'de Emz var. 9000'de bir şey yok. 1000'de Stu var. 12.000, 13.000. Bunlar da şey var, bunlar var. Gerisi mega kutu. Arkadaşlar yakında dur. 50.000 kupa olur mu? Yani bir 2 milyon yıl sonra oluruz. Buradan geri diyelim. Türk maçına git. Lan. Hadi bakalım.
Hemen hesaplaşma. Hangi kalsana? Bot. Bot 1. Zaten botsun. Merhaba. Ya boşuna mı sıktım ben? Bot için de ha. Benden benimki gibi şey var. Ben aldım. Hadi ben tek. Tek miyim? Bay bakalım. Ya. O adam tek. Bir de alırsa yani. Yani alırsa artık. Eh diyeceğim. Neyse çıkamam. Dostluk maçı kupa vermiyor. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar. Hepinize iyi günler. Bay bay.